Bir imparatorluk, altı asır süren bir saltanat ve o saltanatın son padişahı Sultan Vahdettin. Yıl bin dokuz yüz yirmi iki, Osmanlı'nın son günleri. Anadolu'da yükselen yeni bir devlet, İstanbul'da hüküm süren bir padişah vardı. Ama artık ne tahta güven kalmıştı, ne de taht sahibine. on yedi Kasım sabahı, gün doğmadan Sultan Vahdettin gizlice Haydarpaşa Garı'na doğru yola çıktı. Onu bir İngiliz zırhlısı H M S Malaya bekliyordu. Elinde birkaç parça eşya, yanında yalnızca en yakınları, sessizce bindiği gemiyle Osmanlı topraklarından ayrıldı. Ne bir veda, ne bir tören. otuz altıncı Osmanlı padişahı ülkesinden sürgün edilen ilk ve tek padişah oldu. İlk durağı Cidde, ardından San Remo, İtalya'da küçük bir villada yalnızlık içinde geçen yıllar. bin dokuz yüz yirmi altı yılında gurbette öldü. Günlerce cenazesi ortada kaldı. Çünkü artık dönüp defnedileceği bir Osmanlı yoktu. Sonunda Şam'daki Sultan Selim Türbesi'ne gömüldü ve o tarihten sonra ismi tartışmalarla anıldı. Hain miydi yoksa yalnız bırakılmış bir padişah mıydı? Tarih cevap vermedi. Ama biz bu sessizliği bozuyoruz. Ben Burak Alp Han. Bu videoda tarihin en sessiz vedasını anlattım. Takip et, çünkü tarih susar ama iz bırakır.